Kahramanmaraş mutfağından Maraş kıvrımı. 6 adet baklavalık yufka, 3 su bardağı ceviz, 5 yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker. Şerbeti için 4 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı ezilmiş antep fıstığı. Bugün Kahramanmaraş'ta ikinci yemeğimiz cevizli kıvrım.
Kıvrım tatlısı.
Kıvrım kıvrım tatlılar yapacağız.
Evet.
Özelliği bu. Dinlenmiş baklavalık yufkadan yapılması gerekiyor.
Evet, evet.
Bir gün mü, iki gün mü ya kurusun mu istiyorsun?
Esasında hemen çok iyi yufka açanlar yapıp şöyle biraz bekletip bir yarım saat falan dinlendikten sonra yapılır. Ama yufka açamayan, çalışan ve bunu da yapmak isteyen insanlar pastaneyi arayıp bir gün önceden sipariş verip bunu açtırıp alıp evinde çok pratik şekilde yapabilir.
Yani bir şey <laughs> söyleyeceğim. Ben böyle açan insanlarla yemek yaptım. Bak gerçekten bu başka bir şey ya.
Evet. Evet.
Antep'te bizim en sevdiğimiz baklavacı var ya, girip içine çekim yapmıştık. Orada açılıyor böyle şeyler. Bir de bir iki açan ablamız vardı.
Evet, bizim Maraş'ımızın baklavası da çok meşhurdur.
Şahane yalnız yufkan.
Öyle. Evet.
Evet, baklavalık ben açarım dışarıdan almam diyenler açsın. Biraz kurutması mı gerekiyor?
Marketlerdeki baklavalık yufkadan da yapabilirler.
Tamam, açan dinlendirmesi mi gerekiyor?
Evet, evet, evet. Biraz dinlendirecek. Ondan sonra hayır, hayır.
Kurusun diye mi amaç? Üstünü örtecek.
Üstünü örtecek, biraz bekletecek. Ondan sonra işte daha bir dinlenmiş, daha bir lezzetli, böyle ev usulü olması için yani.
Anladım. Şimdi ben cevizini yapacağım. O hemen lazım sana.
Evet.
O arada ne yap?
Bu arada yemeğimiz olmuştur. Altını kapatalım istersen Nurselciğim.
Sulu yağlı köftelerimiz.
Yağlı köftemiz tamamdır.
Kapatıyorum.
Kapatıyoruz.
Çok güzel gözüküyor kıvamı. En sevdiğim.
Bu tamamdır.
Ne kadar ceviz istersin?
Bir iki, yani yapacağımız şeye göre, tepsimize göre, yufkamıza göre bir 3 bardak bir rendeleyelim bakalım. Bu arada yufkamızı yağlayacağız.
Sen yap.
Ben şunu şöyle alayım.
Nasıl yağ istiyorsun?
Tereyağı çok az, yarım çay bardağı sıvı yağ.
Eritecek misin?
Evet, tereyağımızı eriteceğiz.
Şurada tava çıkardım. Tereyağı da orada yapar mısın sen?
Evet canım.
Çok iri iri mi, tamamen çekilmiş mi istiyorsun?
Biraz ikisinin ortası kıvam. Çok iri de olmasın, çok un gibi de olmasın. Yeterli. Bence bu kadar yeterli.
Acaba yabancılar da böyle yapıyor mu ya baklava maklava?
Evet.
Biz Türklerde mi var bu düşkünlük?
Baklavaya düşkünlük.
Ben böyle yemek programlarını çok severim. Gece falan kanallarda, yabancı kanallarda da.
Yabancı. Hı.
Oralarda daha çok kremalı, yani daha böyle çikolatalı, kremalı o tür tatlı şeyler, tatlılar yiyorlar.
Evet. Ondan gelince kendilerini kaybediyorlar böyle bizim baklavaları yerken.
Evet, evet, yok.
<laughs>
Çok fazla bizim tarzımızda yufkalı tatlıları yok. Nursel'cim 5 kaşık tereyağı koydum.
Hı hı. Sıvı yağ ne kadar?
Eriteceğiz. Yarım yeterli.
5 kaşık tereyağı, yarım bardak da sıvı yağ.
Evet, bu biraz daha böyle çıtır olması için. 3 kaşık da şey koyalım, toz şeker koyacağız.
Tamam. Ayrıyetten şerbet de yapacaksın ama, değil mi?
Evet, şerbet de yapacağız.
Ya ama içine de koyuyorsun.
İçine de koyuyoruz.
O zaman şerbetini çok hafif tutacaksın herhalde.
Bunun özeli hafif tutacağız şerbetini.
Nasıl bir şey yapacağım bakalım.
Tepsimizin içerisini hafiften bir yağlayalım. Fırçamız ya da bir...
Bu cam kaplar güzel oluyor böyle şeyleri.
Evet.
Hem sunabiliyorsunuz içinde. Şimdi yufkayı böyle bir güzel açtık.
Evet, açtık. Şimdi yağlıyoruz.
Bunu nasıl kim açmış böyle kocaman ya? <laughs> Gerçekten.
Bunu baklava ustası açtı.
Ben de böyle birkaç kere yapmışlığım var. Hani güvendiğim yufkacılardan böyle aldım birkaç kere baklavalık yufka.
Evet. Evet, çok güzel.
Çok pratik oluyor. Hakikaten yağını biliyorsunuz, kendiniz koyuyorsunuz.
Evet, çok. Evet.
İçindekinin ne olduğunu biliyorsunuz. Hakikaten yani bu hızlı dünyada herkes bu kadar hızlı açamayabilir.
Evet. Tabii.
O bir ayrı bir yetenek. Kıvrılacağı için yırtılsa bile hiç önemli değil.
Evet. Evet, bunu şöyle bir keselim Nursel'cim. Bu şimdi çok büyük tepsimize göre elimizde.
Bak şimdi ben ne yapacağım? Ekibe kıyak yapacağım.
Evet.
Şunlardan bir şey uyduracağım. Ben de böyle bir şey var. Uydurayım.
Şimdi cevizimizi alalım. Şöyle.
Şerbet sıcak mı soğuk mu?
Ilık, ılık bir şerbet olacak.
Koyayım o zaman. Kaç bardak?
3 bardak suya 5 bardak da şeker koyacağız.
Ne? 4.
4.
Ne yapacaksın o kadar tatlı şerbeti? Ben tatlı sevmem. Biraz şey mi, tatlı mı, ravaklı ya da sen mi öyle seviyorsun? 4. Bir tane de ben şimdi bir şey uyduracağım. Onun için arttırıyorum.
Tamam.
O 5 diyor, ben 4 diyorum. 4 koyuyorum. Bu da Nursel'in baklavası. Kalanlardan.
Şimdi yağladık, cevizledik.
Evet.
Sonra kıvırıyoruz.
Evet. Kıvırmaya başladık.
Ben ne yapayım sana?
Sen de bana şöyle şuradan yavaş yavaş.
Sıkmıyorsun değil mi? Hiç böyle aynen.
Sıkmıyoruz, yok. Yufka çok ince ve yumuşak olduğu için şöyle.
Ben buradan geleyim.
Şöyle gelince keselim, tamam mı? Tepsimize yerleştirelim.
Öyle mi?
Öyle yapalım.
Niye?
Çünkü oraya kadar çok kalın oluyor büyük bir yufka olduğu için.
Ha. İyi mi şu an?
İyi. Nursel'cim bunu kıvıracaktık, biraz unuttuk.
<laughs> Olsun.
Evet.
Hiç önemli değil. Hemen bir daha yaparız.
Tamam. Güzel.
Kıvrım kıvrım tatlılarımız bitti.
Bitti.
Yağ kızgın olmayacak diyorsun.
Yok.
Genelde böyle tatlıların üstüne caz cuz böyle şey döküyorlar ya, ben öyle zannettim.
Ilık bir. Yok, yok. Onu şerbeti döktüğümüzde caz diye ses gelecek.
Tatlı sıcak şerbet şey mi olacak?
Evet, evet, ılık olacak o zaman.
Ha. Vallahi bravo.
Evet.
Biz yaparken fırını açtık çünkü 15 dakika önceden ısınmış olması gerekiyormuş fırının. Burada da kalanlardan Nursel'in uydurma tatlısı. Bu kesilir mi sence? Kesip mi yağlanır?
Kesilir.
Değil mi?
Evet, öyle yapalım. Ha?
Hadi kesip yapalım o zaman.
Önceden, çünkü sonrasında çok dağılır.
Öbürüne de sıvı yağ koyacağım. Zeytinyağı. Hadi bakalım. Bunu alta koyalım. Bir şey olursa bunu olsun.
Tamam.
Onu üste koyalım. Hadi sen koy.
200 derecede 15-20 dakika arada bir bakarsak kızarıklığına.
Bu da kalanlardan yapılan.
Evet.
15 dakikada pişecek mi yani?
Evet, evet.
Yapma ya.
200 derecede olunca yufkamız da ince olduğu için çok çabuk daha pişecek.
Ha. Üstü kızarana kadar pişecek.
Kızarana kadar. Kızarana kadar.
Zaten ince olduğu için eline
Evet.